Suzuki candır, gerisi heyecandır abi.
Pathfinder.
Başkan, görüşlerinizi alayım başkan.
Bugün e, Recep kardeşimizin biraz antrenman ihtiyacı vardı offroad konusunda.
Evet.
Güzel e, ekstrem parkurumuzda offroad'umuzu yaptık. Tekrardan araçlarımızı yıkamak için cennet ırmağı olan Pınarbaşı suyumuzun içine girdik. İnsanlar da gördüğünüz gibi e, güzel şovlarımızla e, harika şeyler oldu.
Evet.
İzliyorlar. E, offroad'u seviyoruz. E, offroadçu arkadaşları seviyoruz. Araçları seviyoruz. Herkese sevgiler.
Teşekkür ederiz başkan. Arkadaşları da çekeyim. Karşıdaki arkadaşları.
Hayır ustam, gidelim mi?
Arka çeki demiri var ya.
Var.
Gidiyor. Oturuyor ha. Arka çeki demiri daha değil mi? Oturuyor da şuraya.
Arabalarımız burada. Yıkadık arabalarımızı suyun içinde. Mehmet'im burada. Mehmet'im, e, görüşlerinizi alabilir miyim? Ne oldu suyun içinde?
Valla e, Pınarbaşı'na girdik. Arabamızın altını yıkadık. Ama e, biraz derindi. Şnorkelin olmadığından dolayı biraz emme manifolduna su aldı. Ve bir onun sıkıntısını yaşadık. Ama e, arabalar çok güzel. Arkadaşlarımızdan heyecan yaşıyoruz. Her, gel, herkes geldiği için teşekkür ediyorum. Seyircilerimizi de görüyorsunuz zaten.
Teşekkür ederiz Mehmet Bey.